Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir oyun oynamıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlere bedava premium almayı göstereceğim arkadaşlar. Yalan değil, gerçek arkadaşlar. Arkadaşlar bakın, burada puan yazıyor. 45 puanla Minecraft alabiliyormuşuz arkadaşlar. Aşağı linki koyacağım arkadaşlar. O linki tıklarsanız buraya geleceksiniz arkadaşlar. Buradan arkadaşlarınıza paylaşın. Puanları kapın, oyununuzu alın. Mesela sadece Minecraft yok burada. Call of Duty var. Ondan sonra Prototype 2 var. Portal 2 var. Skyrim var. GTA 4 var. Assassin's Creed var. CSGO var. Max Payne 3 var. Call of Duty Black Ops var. Counter Strike Global Offensive var. Neredeydi o? Neredeydi? DayZ var arkadaşlar. Bu kadar arkadaşlar. Verdiğim linke tıklarsanız bakın şurada 2 puan. Mesela ben verdim linkimi, tıklamışlar, 2 puanım oldu arkadaşlar. Abone olursanız seviniriz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.